Mektuptan haberim yoktu. Çünkü o torbadakiler
Evet baba. O torbadakiler.
Remzi'nin öldüğü gece onun mekanından apar topar aldığım şeylerdi.
Baba, sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Yani eğer bu ortaya çıkarsa delil karartmaya girer biliyorsun değil mi?
Oğlum, bak biliyorsun Remzi bizi zaten tehdit ediyordu. Yani onun panosunda hepimizin resimlerini görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Yani senin, annenin, kız kardeşinin, hepimizin. Tamam, ben belki yaptığım hataydı ama panik oldum. Öldürmediğim bir adamın mekanında bulunacak bu belgeler beni suçlu gösterecekti. Yani kaldı ki Serkan komiser şu anda bile benim Remzi'yi öldürdüğüme emin. Bir düşünsene. Bütün bunları orada bulsaydı neler olurdu? Bak oğlum, bana güvenmen lazım. Ben o an doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım. Tamam, Münevver Hanım'ın bir kardeşi olduğunu biliyordum. Ve onun kaza sonucu öldüğünü de biliyordum. Ama bu ben Osman Bey'in yanında çalışmaya başlamadan önceydi.
Üf, tamam. Benim sana şu an bunları sormam da çok yersiz oldu. Hadi biz eve gidelim. O genç adam mevzusunda sonra konuşuruz.
Tamam oğlum, öyle yaparız. Sen şimdi şu torbayı kardeşinin getirdiği çantanın içine koy kimse görmeden. Sonra evde bakarız.
Ben çıkış işlemlerini halledeyim.
İyi olur. Bir an önce gidelim evimize.
Gidelim.
Ezgi, bütün hastane seni konuşuyor.
Her zaman beni konuşuyor Zuhal. Yeni bir şey değil ki bu.
Ya evet ama bu sefer entrikalarına değil kahramanlığına konuşuluyorsun. Yasemin'i kovulmaktan kurtarmışsın.
Ben doğru olanı yaptım.
Onu diyorum ya işte, doğru olanı yapmışsın. Hani normalde hiç yapmadığın şeyi.
Çok komiksin Zuhal gerçekten yani.
Hayır, asıl olay yani Meltem Hoca bu utançla nasıl yaşayacak bilmiyorum hastanede artık. Ayrıca bence Meltem Hoca'nın hak ettiği de buydu.
Siz kendi işinizle ilgilenin Zuhal Hanım. Meltem yanlış yapmış olabilir ama bu onun hakkında böyle konuşmanızı gerektirmez. Doğru değil. Hepimizin düşebileceği durumlar.
Doğru söylüyorsun Şengül Hanım. Ben bir an boş bulundum.
Aklınızdan çıkarmayın. Herkes kendi seçimlerinden sorumludur. Ona göre.
Kolay gelsin. Burak, Halil amca taburcu oluyormuş. Çok mutlu oldum, şimdi öğrendim.
Evet, evet yani kendisi eve gitmeyi çok istiyor. Bizimkileri de çok özledi. O yüzden eve gitmek için can atıyor.
Eminim Ayfer teyzeyle Pınar da çok sevinmiştir.
Hiç sorma. Onlar da çok zor zamanlar geçirdiler. Yani artık bir an önce hayatın normale dönmesini, hep birlikte olmayı, kafa kafaya vermeyi çok özlediler.
Ne oldu sana? Yani Halil amcanın taburcu olmasına sevinmedin mi? Burada olsa, kontrol altında olsa daha mı iyiydi?
Yani aslında babam adına çok sevindim. Ama işte kendi adıma pek sevindim diyemem. Neden olduğunu soracaksın. Çünkü babamla daha yakından ilgilenebilmek için hocadan izin aldım. Yani bir süre hastanede olamayacağım. Ve seni çok özleyeceğim.
Ben de seni çok özleyeceğim. Ama belki böylesi daha iyidir. Yani sonuçta ilgilenmen gereken önemli işler var.
Öyle. Babamın bundan sonraki sürecini planlayacağız. Ondan daha önemlisi babamın davası görülecek. Bu süreçten de en az zararla çıkmaya çalışacağız. Yani artık babamın bu suçlamalara, bu iftiralara daha fazla üzülmesini, bunlar yüzünden daha fazla yıpranmasını istemiyorum.
Onu korumak istemeni çok iyi anlıyorum.
Evet. Sen yanımdayken her şey daha tahammül edilebilir oluyordu. Ama artık nasıl olacak? Bakacağız, göreceğiz.
İnşallah senin için, ailen için en iyisi olur Burak.
Sağ ol Yasemin. İyi ki varsın.
Çetin, oğlum müsait misin?
Müsaitim Suzan teyze, buyur.
Bak sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Sağ ol Suzan teyze ama şimdi yiyecek durumda değilim. İştahım yok.
Aa, olur mu hiç oğlum? Olmaz. Şuraya bırakayım, can istediği zaman yersin. Çetin, yavrum bayağı oldu odandan çıkmayalı. Bak annen de çok üzülüyor. İçini böyle karartmaya değmez yavrum. Bak sen dönüp geldikten sonra hanımım çok mutlu oldu. Yıllardan beridir sizin dönüp gelmenizin hayalini kurdu. Sen geldikten sonra konak şenlenecek diye düşündü.
Ben de böyle bir motivasyonla gelmiştim zaten Suzan teyze. Ama bu yaşadıklarınızı gördükçe doğru bir zaman olmadığına karar verdim artık.
Çetin, bak oğlum ne olursa olsun annenle aranı iyi tut yavrum. Bak bu kadar şeye rağmen senin huzursuzluğunu hoşgörüyle karşılıyor.
Ben de böyle huzursuz olmak istemem ki Suzan teyze. Ama benden saklananları öğrendikçe kime nasıl güveneceğimi şaşırdım artık. Sizin yaşadığınız şeyler normal şeyler değil. Bunu benden bu kadar hızlı bir şekilde hazmetmemi beklemeyin lütfen. Hem emin ol ben de bunların üzerine çok düşünüyorum.
Çetin, bak oğlum. Hanımım hepimiz için çok şey yaptı. Çok şeyi göze aldı. Hele de baban öldükten sonra tek başına ayakta kalıp kadın haliyle her şeyi çekip çevirmeye çalıştı. Ne olur lütfen ona kızma. Çetin, lütfen ona kızmak yerine onu anlamaya çalış. Emin ol o bunu hak ediyor. Çünkü hepimizin yerine çok çabaladı o. Hadi oğlum.
Evet. Bir bakalım bakalım. Sicil kaydımız ne alemde? Suçlu muyuz, suçsuz muyuz? Ulan ne güzel be. Bir tıkla her şeye ulaşabiliyorsun artık. Ee, buna göre maalesef suçluyuz. Salih, bu rahmetli Ulan Remzi sayesinde artık aranan bir adamım. Ne düşünüyorum bil bakalım Salih.
B- bilemedim patron.
Dur ben sana yardımcı olayım.
Ah yandım. Abi yandım.
Aferin Salih. Yandım. Tam da bunu düşünüyordum. Bu sefer, bu sefer gerçekten yandım.